Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorduk? Şarkı biliyorsan parmağını indir. İki yapıyoruz arkadaşlar. İki yazmıyor mu olsun? Ben niye böyle yaptıysam. Neyse böyle de yeter. Evet. Video bana aitti diyor arkadaşımız. Şarkıyı biliyorsan bir parmağını şöyle. Bir.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Burada ses var. Ayrıca burada bu diğer diğer yerinde de var.
Çok güzelsin yani. Meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali. Ne olur o zaman bu benim halim.
Dayanmak çok zor buna, beni de En sevdiğim şarkılardan biri.
İki kalp atışı, iki kahkaha.
O yüzden çok seviyorum.
Seninle hayat koca bir şaka.
Bir şaka, en zor günde güler geçeriz.
En zor günde güler geçeriz.
Dünya tek, biz ikimiz, sen sırdaşım, sen yaşım, sen en iyi arkadaş.
Dünya tek, biz ikimiz. Sen sırdaşım, sen her yaşım, sen en iyi arkadaşım.
Uçarız kaçarız alt üst ederiz. Dünya tek.
Güzel günler mazide kalmış.
Bilmiyorum. Bilmiyorum maalesef. Bili dinledim ama e, radyolarda falan duymuştum, arabada falan.
Aşkımızın üstü tozlanmış.
Ama çok bilmiyorum işte. O yüzden.
Başkası dokunmasın aman, o gözlere yandım yar.
Yağmur Açıksa da bilmiyorum ama bayağı biliyorum.
Eller sana dokunurken yapamam, yaşayamam. İçimde var yangınlar, bir tek suçlu sensin yar.
Böyle biraz biliyorum işte sözleri ama bayağı biliyorum.
Mevzu derin konu gözlerin, hanelerine hapsettin.
Konuyu dertleşmeyin. Hanelerine hapsettim sözlerin yakar beni duyamadım birileri aşk mı dedi sözlerin konu gözlerin hanelerine hapsettim sözlerin yakar durur beni duyamadım birileri bu aşk mı dedi.
Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi. Mevzu derin konu gözlerin, hanelerine hapsettin. Sözlerin yakar durur beni, duyamadım birileri buna aşk mı dedi.
Böyle.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Bunu bilmeyen var yani.
Arada bir kalbini yokluyorum.
Arada bir kalbimde cennetten çiçek mi topluyorum.
Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Herkesi sen gibi kokluyorum.
Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda.
Tabii böyle. Yollarda kaybolmuş bir gençliğim vardı.
Kaybolmuş bir gençliğim vardı, alacaklıyım yollardan.
Alacaklıyım yollarda. Sekiz. Bu arada şu anda sekizde altı biliyorum.
Dağılır her yere feryadım karayım.
Evet biliyorum, çok sözünü bilmiyorum.
Bir ümidin olsun her zaman arayım.
Arayım.
Sesini duyup da öylece kalayım. Bıktım sensiz sessiz akşamlardan.
Biraz sözünü bilmiyorum ama bayağı biliyorum. Ama şarkı ismini bilmiyordum, şimdi öğrendim.
Bırak artık benim cennetime.
Bunu bilmeyen var yani. Hatta bunu annemin ismi Hatice yapmışlar.
Ay iklimsin ne Ben sana vurgun bir çare, sarardım soldum hasretinle.
Ben sana vurgun ve çare sorardım. Ama Aleyna Tilki'yi ben çok sevmiyorum ama yine şarkılarını biliyorum.
Ayrı iklimsin apayrı, sert soğuklar ağır sevdalık, kavrulup yanarım ben yine.
Neyse. on. on.
Uyar yine çık yoluma, aldın aklımı ah.
Biliyorum.
Dile benden sen ne istersen bir ömür hazırım.
Ben sonra böyle oynamaya çalışıyorum, biliyor musun? Çünkü bir tane düğme yapıyorum.
Aşk mı lazım, dert mi lazım?
Çok yeter Çok ben hatırlamıyorum.
Söyle sevdiğim bize ne lazım?
Bir tane böyle. Evet, tamam.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim.
Ben sekiz yapmışım. Demek sekiz. sekiz. Evet arkadaşlar, ben önceden yaptım. Neyse arkadaşlar, bu arada videolarımı izlemeyi unutmayın. Şöyle mesela en son videomu izleyelim böyle. Öz, Özser, Özser, evet Özser. Böyle bir yapmışım. Şunu izleyelim. Şunu bayağı iyi. Şunu bayağı iyi.
Shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. I wanna be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself.
Duydu arkadaşlar gitti göstermeden.
Said I wanna be.
Özser Material Girl böyle arkadaşlar. Umarım videolarımı, videomuzu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay, seviyorum.